Ne tamam, YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümümüzde arkadaşlar sizlerle birlikte Cennet Cehennem oyununun ikinci bölümünü çekmiştik. Bu sefer sizlerle birlikte üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Uzatmadan hemen oyunumuza girelim. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimlerinizi açmayı asla unutmayın. Ve eğer bu videomun yorumları açıksa sizlerden bol bir yorum bekliyorum. Başlayalım arkadaşlar. Sesinin kötü olmasına rağmen her karaoke partisinde şarkı söyler. Bir 3 cehennem puan vereyim. Gemi kazasının ardından arkadaşlarını yiyerek hayatta kalır. Yani buna bir puan cehennem veriyorum. Hayatını tehlikeye atarak otel yanından 5 çocuk kurtarır, cennet. Evet arkadaşlar. Buna göre bu kişimizi cennete atıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bunu yargılayalım. Klozet kapağını kaldırmış. Iy, midem bulandı, terbiyesiz. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. İş yerinden tuvalet kağıdı yürütür, cehennem. Kötü sesine rağmen karaoke yapar. 3 puan cehennem. 4 puan oldu. Seni cehenneme atıyoruz. Arkadaşlar bu oyuncumuzu cehenneme atıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bu itfaiyeci arkadaşımızı yargılayalım. İnsanları kurtarmak için itfaiyeci oldu. Çok güzel bir şey. Bir çocuğu kurtarırken yaralandı. Adam ya. Tazminatını bir hayır kurumuna bağışladı. Arkadaşlar bu nasıl bir iyi, iyi insandır arkadaşlar. Çok iyi bir insan gerçekten. Bakın aralarında hiçbir kötülük bulunmadı arkadaşlar. Hadi git sen cennete. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bıyıklıları cennete, diğerlerini cehenneme gönder. Neden bıyıklıları gönderiyoruz da bıyıksızları cehenneme gönderiyoruz? Neden öyle ayrım yapıyorlar ya? Hadi bakalım bıyıklıları cennete atalım. Atıyorum arkadaşlar. Yavaş bir şekilde atıyorum. Şimdi şu bıyıksızı, dur bu bıyık, şunu cennete atıyoruz. Bunları buraya. Sen de buraya.
Evet arkadaşlar, bu uyarımı size bu videomla beraber 3. kez uyarıyorum arkadaşlar. Bu video arkadaşlar, ben bu videoyu çekerim ve cennet cehennem oyununu her bölüm tamamlandıktan sonra arkadaşlar hemen reklam gösteriyor. Ben bu oyunu indirmenizi hiç tavsiye etmiyorum ama yani güzel bir oyun ama yani ben indirmenizi tavsiye etmiyorum. Tabii ki de size kalmış ama ben tavsiye etmiyorum oyunu indirmenizi ve çok reklam gösterdiği için. Reklamı atlamak için, reklamı hiç göstermesini istemiyorsanız oyuna 85 lira vermeniz gerekiyor. Ben boş boş yere 85 lira oyuna vermem. Şimdiki en kötü olanı seç. Mafya İmparatorluğu'nu kurdu. Rakı bilimine meraklıdır. Mafya İmparatorluğu'nu kurdu daha kötü. Mafya yine. Kadınların yüksek topuk giymesi yasağını kaldırdı. Yine Mafya İmparatorluğu en kötü olanı. Evet, o yakıldı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bunu yargılayacağız. Biraz Mısırların tipi var. Bunun Mısırlara benziyor bu. Aa, gerçekten de Mısırlarmış. Mısırlıymış arkadaşlar. Yemin ediyorum ki Mısırlar dedim. Hiç önceden bilmiyordum arkadaşlar bunun Mısır falan olduğunu. Hiç bilmiyordum. Çünkü Mısırlı tipi olduğu için. Tamam, hemen oyunumuza dönelim arkadaşlar. 1000 Romalı mülteciyi Mısır'a kabul etti. Güzel bir şey, mülteci diyor ama. Hadi 3 puanlık cennet vereyim. Biraz cennet vereyim. Yani aslında kötü bir şey yapmıyor sanırım. 3 puanlık cennetimizi verelim. Ay, 4 puanlık olsun. Bu mültecileri kölesi yaptı. Vay vay vay. Mülteci kölelerin kanlarından oje yaptırdı. Ama onların Allah belasını versin kadın yani. Pardon, küfür ettim ama yani arkadaşlar. Bu da yani iyilik yapmış, iyiliğin de şey yapmış yani. Ölmeden önce tüm oje ve makyaj malzemelerini halka dağıttı. Onlar kesin şey kanlarındandır. O yüzden cennet. Cehennem. Cennet. Seni yakıyorum. Ben iyi bir insan benziyor ama yani öyle değilmiş. Hadi yallah cehenneme. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son olarak bunu da yargıladıktan sonra videoyu kapatacağız. Her kararı üst mahkeme tarafından onaylanır. Hadi 3 puan cennet, 7 puanlık, aynen 8 puanlık cennet veriyorum. Tüm rüşvet tekliflerini geri çevirir. Güzel. Kocasını aldatır, terbiyesiz. Diş fırçalarken suyu kapatmaz. 2 puan, 3 puanlık cehennem. Evet arkadaşlar, iyilikleri daha fazla puan verdim. O yüzden cennete atıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Cennet Cehennem oyununun bugün iki bölüm paylaşacağım. Bugün üçüncü bölümünü çektik arkadaşlar. Bu üçüncü bölüm arkadaşlar. Dördüncü bölümünde final yapacağız. Yani bir dahaki bölümde Cennet Cehennem oyununu final yapıyoruz arkadaşlar. Cennet Cehennem oyununu final yapacağız. Ve yeni oyun serilerimiz de olacaktır. Çok çok güzel oyun serilerimizi yapacağız. Sizlerle tek isteğim kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve bu yorumların, bu videomun yorumları açıksa sizlerden bol yorum bekliyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bugün dördüncü final bölümünü de atacağım. Dördüncü bölümünü atacağım, final bölümünü arkadaşlar. İzlemeyi kaçırmayın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.